Evet, bu görmüş olduğunuz şarjlı matkabın bataryası boş, 14.4. Bataryamız çalışmıyordu, şarj tutmuyordu. Ölçüm yaptım. Şu pilleri sağlam. Bir tanesi görmüş olduğunuz gibi 0. Hiçbir tepki yok. Bu pilimiz bozulmuş. Matkap kullanılmaz hale gelmişti. Diğer pillerin ölçümü gayet iyi. Onu da hemen gösterelim. Şu an şarj etmedim. Şarj edince 16'ya kadar çıkacak. Gayet güzel. Şu power bank bataryası olarak power banklerin içinden çıkıyor. Son derece uygun bir maliyetle matkabın aküsünü kurtarmış olduk.